Aklıma mantıklı hiçbir şey gelmiyor. İkisini de kaybedeceğim.
Kimseyi kaybetmeyeceksin lan. Beni delirtme!
Kaybetmek yok. Kaybetmek yok. Kaybetmek kötü. Çok kötü. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Aslan parçaları, şimdi beni çok iyi dinliyorsunuz. O elinizdeki kağıtları yanınıza alıyorsunuz, tamam mı? İstanbul'un her yerini arıyoruz. Bulmadan dönmek yok.
Abi ne yapayım, düz mü gideyim, döneyim mi bir yerden?
Ne bileyim Metin, düz git dön, ne yaparsan yap. Bu İstanbul'da en çok tiyatro nerede varsa oraya sür işte.
Kurtaramayacağım. İkisi de benim yüzümden. Hangi günahımın bedelini ödüyorum ben?
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.